Muhasebe derslerinde konumuz yevmiye defteri kayıtları ile ilgili örnekler. Bir önceki dersimizde arkadaşlar örnekleri çözmeye başlamıştık. Burada da yevmiye defterine kayıtların işlenmesi ile ilgili örneklere devam edeceğiz. Bir yevmiye defteri son derece önemli. Kayıtları düzgün yapmak son derece önemli. Çünkü muhasebenin en önemli, en temel defteridir. Muhasebe işlemlerinin günlük kaydedildiği defterdir. Hatırlamak gerekirse. Bu örnekte arkadaşlar işletme 14.000 TL'lik demirbaşı banka kredisiyle satın alıyor. Şimdi tek düzen hesap planına göre bu işlemde yevmiye defterini açıyorum. Yevmiye maddesini kaydedeceğim. Ve hesap planındaki hesapları kullanmam gerekiyor. Demirbaşlar arkadaşlar, demirbaş aldığım için demirbaşlarda bir hareket olacak. Kaynak olarak da banka kredisi kullanmışım. Yani nakitim yokmuş, param yokmuş elimde. Kredi çekmişim, kredi kullanmışım. Kaynağım da banka kredisi olacak. Dolayısıyla ben bakın burada aşağıda açtım. Demirbaşlar hesabını açtım. 255'tir duran varlıklarda ve 300 kaynak hesabı olarak banka kredileri hesabını açtım. Bu 400 de olabilirdi. Uzun vadeli olsaydı 400 açabilirdim. Burada vade belirtmediğim için önemli değil. 300 banka kredileri hesabını açtım ve demirbaşlar hesabını açtım. Şimdi bu hesabı nasıl kullanacağım? Hesapları kaydedebilmem için işleyiş kurallarını bilmem gerekiyor. Demir varlık hesaplarında arkadaşlar, örneğin 255 demirbaşlar hesabı varlık hesabıdır. Artışlar borca yazılır, azalışlar alacağa yazılır. Bunu bilmem benim için yeterli. Demirbaşın da arttığı için arkadaşlar ben bunu borca yazıyorum bakın. Yevmiye defterinde de aynı mantık. Borçlu hesaplar, bakın borçlu hesaplar sola dayalı bir şekilde yazılırdı. Soldaki hesaba borçlu hesabın yerine 255 demirbaşlar yazıyorum ve 14.000 TL borçlandırıyorum. Yani arttırıyorum. Burada da görüldüğü gibi sarı alanda bakın ikisini de belirttim. Karşılaştırabilmeniz için. Demirbaşlar hesabını 14.000 TL arttırdım. Yani varlık hesabı olduğu için borca yazarak bu hesabı 14.000 TL arttırdım. Kaynak olarak da bu demirbaşın kaynağı olarak da arkadaşlar banka kredisi kullanmışım. Şimdi banka kredisim hiç yoktu. Dolayısıyla banka kredisi de artıyor. Yani banka hiç kredi borcum yoktu. Fakat 14.000 TL demirbaş aldım. Bankaya şu anda 14.000 TL kredi borcum var. Dolayısıyla bu hesabın da artması gerekiyor. Şimdi şunu bilmezsek, örneğin bu hesabın işleyiş kuralını da bu şekilde bilirsek artı eksi diye şu şekilde yapmış oluruz. Artı eksi. Benim kredi borcum arttığı için bu da artıya gelir deriz. Ve buraya da ben bir 14.000 TL, buraya 14.000 TL yazarım. O zaman bu hesabı da borçlu hesap olduğu için bu hesabı da sola dayalı bir şekilde yazarım, borçlu. Ama biz ne demiştik?
Dolayısıyla şu da bu tarafa gelir arkadaşlar. Borçlu bir şekilde. Bu da borca gelir. Şurası olmaz. Şimdi böyle bir kayıt olmaz. İki hesapta arkadaşlar borca gelemez. Böyle bir yevmiye maddesi olmaz. Yani burada da bakın iki hesapta borca gelmiş olur. Bir hesap borca gelirken arkadaşlar diğer hesap mutlaka alacağa gelecek. Dolayısıyla ben bu işleyiş kuralını düzgün bilmem, doğru bilmem gerekiyor. Şimdi 300 banka kredileri hesabı bir kaynak hesabıdır. Bakın 3 ile başlamış. Bilançonun pasifinde yer alır. Kaynaklar bölümünde yer alır. Ve kaynak hesaplarının işleyişi varlık hesapları gibi değildir. Bunun tam tersidir. Yani bu sefer artışlar alacağa yazılır, azalışlar borca yazılır. Tam tersi. Dolayısıyla benim kredim arttığı için arkadaşlar ben bu krediyi kaynak hesabı olduğu için artışı alacağa yazacağım. Dolayısıyla yevmiye defterinde de alacaklı hesap yerine 300 banka kredileri yazacağım ve 14.000 TL'yi geleceğim alacak kısmına yazacağım. Ve böylece kaydım düzgün olmuş olacak. Yani bir hesap borçlu olurken 255 demirbaşlar, diğer hesap 300 banka kredileri alacaklı duruma düşecek. Hesaplarda da baktığımızda bakın 255 demirbaşlar borçlu, 300 banka kredileri alacaklı. Yani hem varlığım arttı arkadaşlar hem kaynağım arttı. Varlığım arttı, demirbaş almışım. Banka kredisine borcum yoktu, bankaya borcum yoktu. Kredi borcum da arttı. Yani kaynağım da arttı. İkisi de arttı. Ama varlık hesaplarında artışlar buraya kaydedilir. Sarı alana kaydedilir. Şurada demirbaşlarda görüldüğü gibi. Kaynak hesaplarında da burada artışlar alacağı kaydedilir. Benim bilmem gereken arkadaşlar kurallar bunlar. Bunun haricinde yevmiye defterindeki kayıtları doğru yapmamız son derece kolay olacak.